Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda Maldivler hakkında kısa genel bilgiler vereceğim. Ardından Maldivler bayrağının ne olduğundan ve bu bayrağın anlamından bahsedeceğim. İyi seyirler. Elimize dünya haritasını alıp Maldivler'in nerede olduğuna baktığımızda bu ülkenin yerini bulmakta biraz zorlanabiliriz. Maldivler Asya kıtasındaki ülkelerdendir. Fakat bu ülke anakarada değil. Konum olarak Güney Asya'da, Hindistan'ın güneyinde Hint Okyanusu'ndadır. Binden fazla küçük adadan oluşan bir ada ülkesidir. Bu yüzden Maldivler'in nerede olduğunu bilmeyen biri dünya haritasında Maldivler'i bulmakta zorlanabilir. Maldivler'in resmi adı Maldivler Cumhuriyeti'dir. Ada ülkesi olduğu için herhangi bir sınır komşusu yoktur. Güzel denizi ve iklimi ile tatil yapmak isteyenlerin dikkatini çeken bu ülke iklim değişikliği ve küresel ısınmadan dolayı yakın tarihte sular altında kalacak en potansiyel yerlerdendir. Maldivler'de 500 bin civarında insan yaşar. Ülkenin resmi dili Maldivce ve İngilizcedir. Başkenti ve en büyük şehri Male'dir. Maldivler'in yüz ölçümü ise 297.8 kilometre karedir. Gelin şimdi Maldivler'in ülke bayrağına ve anlamına bakalım. Maldivler 26 Temmuz 1965 tarihinde Birleşik Krallık'tan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Ülkenin günümüzde kullandığı bayrağı da aynı tarihte kabul edildi ve o günden beri de bayrakta herhangi bir değişiklik olmadı. Maldivler bayrağı dikdörtgen şeklindedir. Son derece sade ve çizmesi kolay bir ülke bayrağıdır. Bayrakta kırmızı, yeşil ve beyaz olmak üzere 3 renk vardır. Maldivler ülke bayrağının zemini kırmızıdır. Bayrağın ortasında yeşil renginde dikdörtgen bulunur. Bu dikdörtgenin tam ortasında da beyaz hilal yer alır. Bayraktaki kırmızı renk bağımsızlık mücadelesi sırasında akan kanı simgeler. Yeşil, barışı ve kalkınmayı ifade eder. Maldivler dünyadaki Müslüman ülkelerdendir. Ülkede yaşayan hemen herkes Müslümandır. Bayrakta yer alan beyaz hilal İslamiyet'i sembolize eder. Bu videoda sizlere Maldivler hakkında bazı genel bilgiler verdim. Ardından Maldivler'in ülke bayrağının ne olduğundan ve bu bayrağın anlamından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.